Merhabalar sevgili balık ve yükselen burcu balık olanlar, bakalım Mart ayında sizi neler bekliyor? Önce astrolojik etkilere bakalım, sonra da buradan tarot kartlarımızdan çekelim güzellerim. Şimdi bu ayın en önemli etkilerinden bir tanesi on üç Mart'ta bir balık yeni ayı yaşıyor olacağız güzellerim. Yani sizin yeni ayınız ve bu yeni aya Neptün'le Venüs, yani Neptün zaten sizin gezegeniniz, e Venüs de zaten sizi çok seviyor, size eşlik ediyor olacak. Peki yeni ay neyi ifade ediyor? Şimdi ayın bir önceki dolunay fazından sonra yavaş yavaş küçülüp en karanlık zamanına gelmesi ve bir sonraki dolunaya kadar yavaş yavaş büyümeye başladığı zamanları ifade ediyor. Yeni başlangıçlar yapmak için harika zamanlar, bir işe başlamak, bir ilişkiye başlamak, kendinizle ilgili bir şeyler yapmak, belki spora başlamak, rejime başlamak, fiziksel görünümünüzü değiştirmek isteyebilirsiniz. Sevgili balıklar, yeni aydan yararlanarak bu enerjiden saçınızı değiştirmek isteyebilirsiniz. Ondan sonra rejim yapmak, diyet yapmak isteyebilirsiniz. Bir takım böyle estetik operasyonlar belki yaptırmak isteyebilirsiniz kendinize. Veya yeni bir aşka başlamak isteyebilirsiniz. Aşk hayatınıza yeni birisini almak isteyebilirsiniz. Ee, veya olan birisi varsa, şu anda hayatınızda devam eden bir ilişkiniz varsa onunla böyle e, bu ay şey diyebilirsiniz. Ya bu ay bana sorun anlatma. Eğer problem yaşıyorsanız bazı konularda, hani ben bu ay sıkıntı dinlemek istemiyorum. Bu ay keyfimize bakalım, bu ay tadını çıkartalım diyebilirsiniz. Mevcut ilişkilerinizde bu ay asla sıkıntı istemediğiniz, hani herhangi bir şeyle muhatap olmak istemediğiniz, böyle e, problemli şeyleri atmak isteyeceğiniz bir ay olacak güzellerim. Ve yirmi Mart'a geldiğimiz zaman Güneş burç değiştiriyor. Yani e, Güneş sizin burcunuzda olacak yirmi Mart'a kadar, her şey sizde sevgili balıklar ve sizin burcunuzdan Koç burcuna geçiyor olacak. Yani biz yeni bir astrolojik yıla merhaba diyor olacağız. Bahar ayları e, Güneşin Koç'a gelmesiyle birlikte başlıyor olacak. Aynı zamanda da bir dolunay var yirmi sekiz Mart'ta ve bunların etkileri sizin için ne demek? E, maddi anlamda zorlandığınız bir şey varsa, hani belki bir ödemeniz vardır, belki e, vadesi gelen bir borcunuz vardır. E, bunlarla ilgili güzel sonuçlar gelebilir. E, bir bakarsınız elinize bir para geçer, oradan onu kapatırsınız. Ya da e, rahatlıkla belki de hani çok büyüttüğünüz bir şeyi rahatlıkla ödeyebileceğinizi fark edebilirsiniz. E, zihinsel anlamda aktiviteleriniz artabilir. Daha çok böyle düşünebilirsiniz. Hatta çok fazla düşünmekten e, böyle uykularınız kaçabilir sevgili balıklar. Böyle geceleri yatağınıza yattığınız zaman aklınızda türlü türlü şeyler dönüp dönüp dolaşabilir.
Artı özellikle de ay sonlarına doğru yirmisinden sonra eğer terazi, koç, yengeç veya oğlak burcunda sevdiğiniz, beklediğiniz, haber beklediğiniz kişiler varsa onlarla duygusal konuşmalar başlayabilir veya bunlar hayatınızdaki kişilerse onlara duygusal anlamda kendinizi çok güzel şekilde ifade edebilirsiniz. E, artı evli olan sevgili balıkların da eşleriyle ilgili böyle bir e, iş problemi varsa veya iş değiştirmeyi düşünüyorsa eşleri, e, oradan da güzel haberler, güzel gelişmeler bu ayın sonlarına doğru söz konusu olabilir. Şimdi bir yere ayrılmayın, tarot kartlarımıza geçiyoruz. Ve sevgili balık ve yükselen burcu balık olanlar için bakalım tarot kartları bize neler söyleyecek. Şöyle bir açalım kartları. Bakalım Mart ayında aşk hayatınız, iş hayatınız, eğitiminiz, kariyeriniz ne mesajlar verecek kartlar bize. Güneş kartı, para yedilisi, kader çarkı. Aa, balıklara bak sen. Ve güç kartı. Sevgili balıklar, ilişkisi olan balıklar, Mart ayında bir evlilik kararı verebilirsiniz. Çok net çıkmış çünkü. Bazı balık ve yükselen balıklar, ilişkisi olanlar Mart ayında bir evlilik kararı veya evli olanlar e, bir çocuk kararı Mart ayında verebilirler gözüküyor. E, burada bir kader çarkı kartı var. Güç kartı ile birlikte gelmiş. Diyor ki e, hayatınızdaki bazı engelleri aşmanız size bağlı. Siz genellikle dışarıdan eğer bekliyorsanız desteği, hani e, şu olsun, hayatımdaki engel açılsın, bu olsun diye bekliyorsanız e, beklemeyin diyor. Çünkü o olmayacak. Ne zaman ki siz bir şey yapıyorsunuz, o zaman hayatınızdaki engel olarak gördüğünüz şeyler aşılabilir diyor sevgili balıklar. Yani güç kartını sizin elinize vermiş. Ancak siz isterseniz bunları başarabilirsiniz. Hangi alanda engellendiğinizi hissediyorsunuz? Aşk hayatınızda mı, iş hayatınızda mı, kariyerde mi, nerede önünüzün tıkandığını hissediyorsunuz? Bunu aşmak tamamıyla sizin elinizde gözüküyor. Ve bunu nasıl yapabilirsiniz? Şimdiye kadar gitmediğiniz yolları deneyerek veya mevcut süreçleri yeniden başlatarak, farklı alternatifler, farklı çözümler arayarak yapabilirsiniz sevgili balıklar. Ve devam edelim bakalım. Ay kartı, para dörtlüsü, kılıç kraliçesi ve para kralı. Çok güzel, çok güzel.
Şimdi bu ay diyor ki balıklar, ben kendimi en iyi şekilde ifade edebilirim. Kendimi çok güzel karşı tarafa ifade edebilirim. İster iş hayatımda mülakat olsun, ister aşk hayatımda beklentilerim olsun. Kendimi en iyi şekilde anlatacağım ve göstereceğim diyor. Ve karşı tarafta neyse ki bunu en iyi şekilde anlayacak diyor. Özellikle de Boğa, Başak veya Oğlak burcundaysa karşı taraf çok güzel anlayacak ne söylemek istediğinizi duygusal anlamda. Ve diyor ki sevgili balıklar, bazen diyor mola vermek gerekebilir. Bazen diyor çok yorulduysanız veya bir konuya çok odaklandığınızı hissediyorsanız biraz geri çekilip mola verin. Kendinize diyor dikkat edin. Kendinize zaman ayırmak size iyi gelebilir diyor. Ve hatta diyor ki bu vereceğiniz molalar sizin için belirsiz gözüken şeylerde netleşme sağlayabilir. Yani şu anda önünüzü göremediğiniz, acaba dediğiniz şeylerde e, belki onu sorgulamayı bıraktığınızda bir anda aklınızda fikirler belirebilir veya etrafınızda olayların bunu netleştirecek şekilde geliştiğini fark edebilirsiniz diyor. Peki devam edelim. Gayet güzel mesajlar sevgili balıklar. Kupa yedilisi, de, e, kılıç yedilisi, kupa üçlüsü ve kupa ikilisi. Çok güzel sevgili balıklar. Şimdi e, bu Deniz Kızı Tarot'unda şöyle bir şey var. Normal tarot destesi ama bir taraftan da her kart için böyle oracle kart gibi şey yapmışlar. E, belli mesajlar koymuşlar. O yüzden bunun okuması biraz daha farklı oluyor normal tarottan. Bazı arkadaşlarımız bunu sevmiş, bazıları anlayamamış. Yani neden böyle olduğunu. Kart deste farklı olduğu için. Onu da belirteyim güzellerim. Şimdi burada diyor ki kılıç yedilisi. Yani Mart ayında sizin anlamlandıramadığınız bir şeyler olabilir hayatınızda. Aynen buradaki illüstrasyonda olduğu gibi, yani bir gemiden kılıçlarla dolu bir sandık düşmüş. Deniz kızları da bu kılıçları almışlar. Ya bu ne acaba, ne işe yarıyor diye bakıyorlar. Şimdi eğer bunu nasıl kullanacaklarını çözerlerse bunu işlerine yarar şekilde kullanabilirler. Yani bir silah olarak kullanabilirler veya yiyeceklerini parçalamak için kullanabilirler. Ama ne olduğunu anlamazlarsa ellerini de kesebilirler. Yani bu ne anlama geliyor sizin için güzellerim? Yani bu ne anlama geliyor kupa ikilisiyle birlikte? Bir ilişki başlangıcı yapabilirsiniz. Fakat bu kişiyle ilişkinizi o kadar iyi dozunda ayarlamanız gerekiyor ki buradan çok güzel ve çok faydalı bir ilişki de çıkabilir ama sizi üzecek bir ilişki de çıkabilir.
Bunu nasıl bir ilişkiye dönüştüreceğiniz tamamıyla karşı tarafı anlamanıza bağlı. Yani nasıl kılıçları anlamaları gerekiyor güzellerim. Ne olduğunu, ne yapacaklarını sizin de karşı tarafı anlamanızla ilgili. Onunla empati kurarsanız, neyi neden yaptığını e, iyi anlamaya çalışırsanız, belki bu ay hani Neptün de var ya, Neptün biraz hani illüzyonlar getirecek ya bize. Hani birazcık şurada da vermiş o etkiyi zaten, seçeneksizlikler arasına bırakacak ya bize. Orada belki biraz hoşlandığımız kişiden ya da hayatımızdaki kişiden şüphelenebiliriz. Ama e, mantık çerçevesinde baktığımızda, karşı tarafı iyi anladığımızda aslında şüphelenecek bir şey olmadığını görüp onunla güzel bir ilişkiye başlayabiliriz veya mevcut ilişkimizi güçlendirebiliriz sevgili balıklar. Ben böyle gördüm. Gayet de güzel etkileriniz var Mart ayında. Ee, yorumlara yazmayı unutmayın güzellerim. Bir de aşağıdan Discord'dan <clears throat> gelip benimle görüşebiliyorsunuz. Hepinizi çok çok öptüm. Tekrar görüşmek üzere.